Örümcek Adam halkla haşır neşir oluyor da.
Öyle mi oluyor? Sen sigortalı bir iş bul kendine.
Yani.
Bu nedir?
Sigortalı bir iş mi bulayım? Sigortalı işimiz var, onda sıkıntı yok. Çak, çak şöyle bir kanka olalım seninle.
Gerçekten harbiden yani bir, bir etkinlik bir şey mi bu yani? Olalım olalım. Evet. Sen de onun gibi yap böyle. Ayıptır.
Bize her yer Trabzon mu?
Tabii ki Trabzon.
Hocam, Batman mi Spiderman mi?
Temel Reis.
Adam.
Ha.
<laughs> Temel Reis. Elif, senin adın ne? Ceren. Ceren, sen de sarılır mısın bana?
Evet.
Spiderman.
Örümcek Adam. Örümcek Adam.
Düşecek altına orada.
Düşeceksin ha orada. Evet arkadaşlar, kötülerin düşmanı, çocukların ve hayvanların dostu. Türkiye'nin örümcek adamı Burak Soylu. <laughs> Ben Türkiye'nin örümcek adamı Burak Soylu. Daha önce haberlerde görmüşsünüzdür. Ee, Elazığ depreminde ve İzmir depreminde bizzat oraya giderek insanlara moral ve motivasyon vermiştim. Ben aslen Trabzonluyum. Karadeniz bölgesinde de bu özgüvenle e, Karadeniz'de, kendi şehrimde, Trabzon'da bu şekilde gelip insanlara sürpriz yapıp insanlara tekrardan yine moral motivasyon amaçlı ve onların tepkilerini ölçmek, çocukları sevindirmek, yaşlarımızla muhabbet etmek ve bir yandan da kendimi tanıtmak, İnsanlara güzel bir enerjiyle güzel bir şeyler sunmak için buradayım. Karadeniz, şöyle söyleyeyim, İstanbul'dan kat kat daha iyi tepkiler aldım burada. Tamam, insanların belki yüzde otuzu kırkı e, yani nasıl desem hani şey kalıyor, biraz hayalet gibi bakıyorlar ve yani bileyim hiç tepkisiz kalıyorlar. Ama diğer kısım gerçekten çok sevecen. Özellikle buranın dolmuşçuları çok sevecen. Onun dışında çocuklar çok sevecen. Özellikle mahalle aralarında gezdik. Orada hani gerçekten çok şaşırıp tepkilerini ortaya koydular. Ben de çok sevindim onları mutlu ettiğim için. Bu benim aynı zamanda mesleğim. Özel olarak doğum günü partilerine, organizasyonlara veya örümcek adam ya da dansçı örümcek adam veya ben aynı zamanda profesyonel dansçıyım. Bu işte uğraşıyorum. Hani bu şekilde isteyen olursa özel olarak davetle yanlarına gidebiliyorum. Özellikle Boztepe'den geçerken bir tane bayan "La düşeceksin ha aşağı" <laughs> demişti. O tepki beni gerçekten çok güldürmüştü. Onun dışında buranın trafiği bir yandan da çok kilit. Bir yandan e, ben de tabii Karadeniz'de olduğum için diyorum ki hani ha bu trafik nedir yani? Gidemiyorum ardını kare. <laughs> Bu şekilde diyaloglarımız geçiyor yani. Yani ben mutlu olurum çünkü ülkede bunu yapan gerçekten yani az sayıda, hatta yok. İlk benim yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.